Evet, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle çay nasıl toplanır öğreneceğiz. Daha çok video için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bunlar gibi içeriklerden önce telefon sahibinden izin almayı unutmayın. Evet, ben sadece küçükler için göstereyim. Büyükler zaten biliyordur. Çayımızı şu şekilde kapatıp üstünü topluyoruz. Her yerini değil, üstünü şöyle güzel bir şekilde topluyoruz. Eğer ben başka çaya gideceğim diyorsanız böyle açık tutarsanız bu tehlikeli olur. Böyle gitmeniz daha uygun olur. Poşetinizdeki çayların dökülmemesi için birazcık dikkatli olsanız daha iyi olur. Çaya gitmeden önce böyle bir şapka ve eski ayakkabı veya bot giymeniz daha uygundur.
Devam et. Boşalttığını da göreceğiz de.
Çayı topladıktan sonra şu şekilde çuvala, şu şekilde çuvala koyuyorsunuz. Bir. Sonra bunları alım yerine götürüp satacaksınız.
Sen de götürecek misin alım yerine?
<laughs> Bilmem.
Şimdi durduralım anneciğim.
Bohçaları bağlamak biraz zor olabilir. Bohçaları bağlayıp doğruca arabaya taşıyorsunuz gördüğünüz gibi. Bohçaları bu şekilde bağlıyorsunuz. Sonra sırtlanarak şurada bulunan arabanızın kasasına götürüyorsunuz. Bahçede hiç bırakmıyoruz, hiçbir şey bırakmıyoruz. Her şeyi alıp doğru götürüyoruz.
Bunları çek. Makaslarını alıyorsun.
Örneğin bu makineleri, bunları, bohçalarını, makaslarını, çay makineni, her şeyini alıp götürüyorsun.
Bohçalarını alıyorsun.
Ve Karadeniz toprakları çok bereketli. Eğer e, bu gördüğünüz bitkileri kökünden sökmezseniz büyüyüp büyüyüp çaylara zarar verebilirler gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bunları alım yerine götürüyoruz. Gördüğünüz gibi çayları kasamıza yükledik. Hepsini alım yerine götürüyoruz. Evet, çaylarınız bu şekilde tartıya koyulur ve tartılır. Burada ise kurutmaya alınır. Burada gördüğünüz gibi bir sürü çay var. Bu şekilde çuvalları üst üste koyup tartarsınız. Ve şurada şu şekilde kurutmaya alırsınız gördüğünüz gibi. Böyle hepsini üst üste koyup dizersiniz. Çuvalları açıp şuraya atarsınız ve burada kurumasını beklersiniz. Sonra da fabrikaya götürülür, birkaç e, işletilir ve normal çay haline döner. Bu şekilde çay serilir.
Emekçinin şeyini yıkacaksın.
Bak sonra da buradan kamyon geliyor. Kamyonu atıyorlar buraya.
Sonra da buradan kamyon gelip buradaki kamyona atarlar
Tamam. Hı hı.
ve fabrikaya giderler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu gibi içeriklerden önce telefonun sahibinden izin almayı unutmayın. Görüşürüz.